Süper Yemek Tarifleri kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere etsiz çiğ köfte tarifi veriyorum. Ee, yapımı çok kolay, elle yoğurmayacağımız, makinede geçireceğimiz, lezzeti enfes bir çiğ köfte olacak. Çok pratik, yani en çok sevilen yanı kolay olması. Bu tarifi ben sürekli yapıyorum. Haftanın bir günü eminim siz de menünüze çiğ köfteyi koyacaksınız. Çünkü çok pratik bir tarif. Dilerseniz hemen malzeme listesine geçelim. üç su bardağı bulgur, kısırlık ince bulgurumuz var. Şöyle iki orta boy kuru soğanı rendeden geçirip elimizle suyunu sıktık. Onu aktarıyorum. Suyu çünkü acılık veriyor. Bunu istemiyoruz. iki tane de doğranmış sarımsağımız var. Bunlar zaten rondodan geçirince iyice ufalanacaktır. Şöyle bir standart su bardağımıza dört yemek kaşığı isot ekledikten sonra üzerine dolu dolu zeytinyağını döktüm. Görüyorsunuz suyu ne kadar güzel rengini vermiş. Şöyle yazdan yaptığım konservelerim var. Sizlerin eğer yoksa domates, sos, domates de rendeleyip yapabilirsiniz. Şöyle bir litre kavanozuma yarısını boşaltacağım. Şöyle yaklaşık dört beş tane domatese denk geliyor. Sizlerin eğer böyle konserveniz yoksa rendeleyip aynı bu şekilde üzerine ilave edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir iyice bir karıştırıyorum. Bulguruma domatesimin, sarımsağımın, soğanımın iyice suları geçsin. Şöyle suyunu iyice yedirdim. Salça katmadan bile şu anda kıpkırmızı oldu rengi. Isottan dolayı. Ben ölçülerini biraz fazla kullandım. Kalabalık bir aileyiz biz. Siz dilerseniz kendi isteğinize göre miktarını azaltabilirsiniz. Şimdi şöyle dört yemek kaşığı dolu dolu domates salçam var. Bir çay kaşığı kişniş, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı tarçınımı. Şöyle bir buçuk iki tatlı kaşığı tuzum. Siz tuz oranını istediğinize göre ayarlayabilirsiniz tabii ki. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı yeni bahar, bir tatlı kaşığı kimyonumu ekliyorum.
Bol baharatlı güzel oluyor. Şöyle bir yemek kaşığı diyebilirim üzüm pekmezi ve bir yemek kaşığı da nar ekşimi ilave ediyorum. Sonra bir güzel bunu karıştırıyorum. Benim kullandığım rondonun haznesi geniş. Dolayısıyla çok rahatlıkla yapabiliyorum. Umarım sizlerde de vardır. Ee, eğer ki yoksa, e, ekmek yapma makinesi veya geniş hazneli rondolarınız yoksa tabii ki bu aşamadan sonrasını elle yoğurmanız gerekiyor. Şimdi bunu dinlendiriyoruz on on beş dakika kadar, sonra rondodan geçireceğiz. Dinlendirdiğimiz bulgurumuzu, harcımızı güzelce şöyle bir karıştırdıktan sonra genişçe hazneli robotumuzun içine aktarıyoruz. Bunu şimdi macun haline gelene kadar rondodan geçiriyoruz. Evet, robotumuzdan güzelce çektik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Bu aşamada üzerine birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Sonra şekil vereceğim. Robot işimizi çok kolaylaştırdı. Hiç yorulmadan çiğ köftemiz hazır. Şöyle bir servis kasesine marullarımı dizdim. Şimdi elimle şekil veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi içinde bulgur hiç görünmüyor. Yumuşacık, ağızda dağılan bir kıvam. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, çiğ köftelerimiz hazır. İnanın çok lezzetli oldular. Köpüklü ayran eşliğinde. Umarım siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve abone olmanızı bekliyorum.